Lan kendini var ya bilim baskıcı zannettim ha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Ali Usta. Yani motor yenilemeci, rektifeci.
Tamam anladım.
Şu anda
Sen?
ben bunun ustasıyım. Siz silme onu. Tamam. Motoru yeniliyoruz şu anda. Motor büyükten sensör. Şu anda gömlek yerini açıyoruz. Gördüğünüz olduğunuz gibi. Bu gömleği oraya takacağız. Tekrar içine rektifiye yapacağız. Yani şu görmüş olduğunuz bu onun pistonu değil de yani bu pistonu buraya sokacağız. Yani böyle. Bunu buraya takacağız. Şu anda yerlerini açıyoruz. Ama Ali Usta buradan gitti. Bak Ali Usta. Ali Usta buraya gel. Gel abi buraya Ali Usta.
Evet usta.
Gel.
Evet usta buyur.
Gel. Aslında bu işi Ali Usta yapıyor da ben onun ustasıyım. Ben ona izah ediyorum nasıl yapılacağını. O da yapıyor yani. Sağ olsun beni de kırmıyor.
Usta bunu nasıl takacağız oraya?
Evet.
<laughs>
Bak şu anda görmüş olduğunuz rektifiyeti yapacağız onu. Şu anda yerlerini açtı. Bak görüyorsun talaşları çıkarıyoruz. Bak görüyorsun. Görüyoruz. Aynen öyle. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Burada videoyu kesmek zorundayım. İşime dönmem lazım. Eyvallah.